Bolu'da 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü kapsamında 50. Yıl İzzet Baysal İlkokulu 1. sınıf öğrencileri İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü Hayvan Durum İzleme Birimini ziyaret etti. Çocukları karşılayan Asayiş Şube Müdürü Mehmet Çömlekçi, Emniyet Müdürlüğü bünyesinde kurulan Haydi Birimi hakkında bilgiler verdi. Daha sonra Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirilen narkotik köpeği Sezar çocukların yanına getirildi. Sezar'ı sevmek için birbirleriyle yarışan çocuklar için köpeğin eğitmeni polis memuru tarafından kısa bir gösteri yapıldı.
Mahkemeye götürüyoruz. Genel olarak yani biz...
Var. Ben onu çok iyi bakıyorum.
Aferin sana. Bizim genel olarak işimiz sokaktaki dostlarımızı korumak.
Banyo yaptım. Çamur banyosu yaptım.
Grup grup sevelim. Öndekiler bir arkaya çıksın şimdi.
Evet.
Öndekiler. Tamam. Öndekiler.
Çok şeydi. Bitik durumdaydı. Arkadaşlar
Evinde hayvan besleyen çocukların sorularını da yanıtlayan polis memurları daha sonra çocukları güvercinlerin yoğun olduğu Büyük Cami Mahallesi'ne götürerek yem vermeleri sağlandı. Etkinlik kapsamında küçük çocuklara hayvan sevgisi aşılandı.
Gel Cemre Su. Fatma. Geri.